Sadece 1 dakikada 5 kelime öğreneceksiniz. Kronometremiz geri sayıma başladı.
Rock.
Benzer sesi rock müzik. Anlamı kaya. Kaya rock müzik yapıyor. Kaya.
Spoon.
Benzer sesi spawn. Anlamı kaşık. Spa unu kaşıkla yer.
Spoon.
Kaşık.
Dinner.
Benzer sesi döner. Anlamı akşam yemeği. Akşam yemeğinde döner yerler.
Dinner.
Akşam yemeği.
Sofa.
Benzer sesi sofra. Anlamı kanepe. Sofrayı kanepeye kurar.
Sofa.
Kanepe.
How much?
Benzer sesi how much. Anlamı ne kadar. Köpekler how much ne kadar derler.
How much?
Ne kadar? Bir daha unutmamak için hızlı bir şekilde tekrar edeceğiz ve hemen ardından sizleri test edeceğiz.
Rock.
Kaya,
Spoon.
kaşık,
Dinner.
akşam yemeği,
Sofa.
kanepe.
How much?
Ne kadar? Bakalım kelimelerin kaçını doğru şekilde hatırlayacaksınız? İddia ediyoruz ki kelimelerin hepsini hatırlayacaksınız. Başarılar!
Rock. Rock.
Kaya,
Spoon. Spoon.
kaşık,
Dinner. Dinner.
akşam yemeği,
Sofa. Sofa.
kanepe.
How much?
Ne kadar? 5 İngilizce kelimeyi sadece bir dakikada öğrendiniz. Çok hızlı bir şekilde İngilizce öğrenmek için hemen eğitim setlerimizi satın alabilirsiniz. Satın almadan önce daha fazla örnek mi istiyorsunuz? Hemen diğer derslerimizi izleyin, hızlı ve kolay öğrenmenin keyfini yaşayın.